Sayın Valimiz Selçuk Aslan Bey, kendisine teşekkür ediyoruz. Bundan 6 ay kadar önce Sayın Valim bana dedi ki ya dedi Akçakoca'da Vilayetler Evi'nin yerleri var. Devretmek istiyorlar. Ne dersiniz? Kendisiyle konuştuk, sonra gerekli kararlar çıktı ve biz bu oteli ve Akçakoca'daki konakları devraldık. Buranın eski halini bilenler hatırlayacaklardır. Çok güzel bir konumda, çok güzel bir lokasyonda ancak bir kamu misafirhanesi havası vardı. Mimar arkadaşlarımız güzel bir çalışma yaptılar. Burayı 4 yıldızlı bir otel ayağına getirmeye çalıştık. Düzce'nin böyle bir yere ihtiyacı var. Biliyorsunuz turizm konusunda çok hassasız, çok duyarlıyız. Düzce'nin turizm potansiyelini geliştirmeyi çok istiyoruz. Gerek Aydınpınar Şelalesi, dom çadırlar ve bungalov ev, gerekse bu oteller Düzce'de turizmin gelişmesine, özellikle konaklamalı turizmin gelişmesine önemli katkılar sağlayacak. Bizim amacımız Düzce'nin turizm potansiyelini tetiklemek. Düzce Beltur'u bu maksatla kurduk. Değerli arkadaşlar, hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Bugün güzel bir gün, güzel bir tesis. Emeği geçen bütün kardeşlerime, yüklenici firmalara, şirketimize, hepimize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanımın öncülüğünde Düzce BEL-TUR şirketi olarak şehrimizin turizm potansiyelini geliştirmek için önemli işlere imza atmaya devam edeceğiz. Düzce BEL-TUR Akçakoca Otel şehrimizin turizm alanında attığı en önemli adımlardan biri olmuştur.
Düzce tek bütün ve başka Düzce yok. O yüzden böyle bir çalışma anlayışına, böyle bir mütevazi ve bu kadar teknik çalışmaya destek verelim, sırt verelim. Birlikte Düzcelilik ruhuyla yeniden Düzce'yi ayağa kaldırıyoruz. Hep beraber kaldıralım. Hepinizin emeği olsun. Her birinize saygılar sunuyorum.
Sayın Valimize şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle kıymetli bir eseri Düzce'ye, Akçakoca'ya kazandırdığı için.
Öncelikle belediyemize, daha sonra yerel halkımıza, buraya, ondan sonra da memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Tek başına belediye başkanımızın çok üstün gayretleri, valimizin keza az önce Kurugöl bölgesiyle ilgili heyecanla anlatıyordu valimiz yapmak istediklerini. Ama bizlerin gayreti tek başına yetmiyor. Tüm esnaf hemşehrilerimizin, medyanın, vatandaşlarımızın, taksici esnafımızın, dükkan sahibi esnafımızın Herkesin turizme büyük bir inanç ve kararlılıkla sarılması gerekiyor. İstanbul'a hafta sonu turizmine talibiz. İddialı bir şehrimiz. İyi bir takım var burada. Hemşehrilerimizin de bu iyi takıma güvenmelerini istiyorum. Başkanım elinize sağlık. Sayın Valim teşekkür ediyorum.
Düzce'miz açısından, Akçakoca'mız açısından önemli bir tesisi restore ederek yeniden vilayetimizin ve bölgemizin, ülkemiz turizminin hizmetine açıyoruz. Karadeniz'de nadide bir tesis olarak bölgemize hizmet edeceğini görüyoruz. Düzce olarak turizm pastasından da iddialıyız, payımızı almak iradesindeyiz. Ben tesisin yeniden Akçakoca'mıza, Düzce'mize hayırlı olmasını temenni ediyor. Emek verenlere, destek verenlere, vizyonu ortaya koyanlara şükranlarımı sunuyor. Hepinize iyi akşamlar diyerek saygılarımı sunuyorum. Bismillah, hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun.